İbadet ve tefekkür İslam dininde önemli bir yer tutar. Bununla birlikte özellikle gece yarısı yapılan ibadet, dua ve tefekkür çok daha büyük bir yer tutar. Neden öyle? Onu şimdi izah edelim. Ayet-i kerimede diyor ki, yanlarını yataklarından ayırırlar, Rablerinin azabından korkarak ve rahmetini umarak dua ederler. Secde suresi 16. ayette. Neden bu yanlarını yataktan ayırırlar diyor? Çünkü gece duasından bahsediyor. Dua da bir ibadettir. Peki neden gece dua etmek bu kadar daha önemli? Çünkü gece saat 3 ile 4 arasında özellikle beyinde melatonin ve serotonin hormonları salgılanmaktadır. Bu salgı beyinde oldukça önemli hassasiyetler açığa çıkartır. Eğer kişi bu saatlerde uyanık olursa yapacağı dua beyindeki diğer güçlerle ve özelliklerle birleşerek güçlü açılımlar oluşturur. Namazda da bu böyledir kardeşler. Burada Secde suresi 16'da duada bahsediyor. Namazda da aynı şey geçerlidir. Secdede beyne daha fazla kan ve oksijen gider. Dolayısıyla da hormonların da tetiklemesiyle bu güçler açığa çıkartılır ve harekete geçer. Dolayısıyla da bu hormonal dalgayla dua edilince beynindeki çok farklı güçler ve kuvveler harekete geçip yönlendirilmiş olur. Ve beyin dalgalarıyla aynı zamanda kişi birçok şeyi gerçekleştirme gücüne sahip olur. Bunu biliyoruz. Dolayısıyla da Rabbimizin geceye lütfettiği sırlar, hikmetler ve feyizler kişinin kalbi seviyesi nispetinde ayan olur. Miraç gibi ilahi ikramların, vahyin nuzulünün ve bunların zıttı olan ilahi intikam tecellilerinin daha ziyade gecenin derununda vuku bulmuş olması da gösteriyor ki günün bu vakitlerine ayrı bir ihtimam göstermek icap etmektedir. Allah'a yakınlaşma azmindeki müminler için geceler derunundaki sükunet ve feyz dolayısıyla müstesna bir ganimettir. Hadis-i şerifte ne diyor? Gecede bir saat vardır ki Müslüman bir kimsenin Allah'tan dünya ve ahiretle alakalı bir hayır talebi varsa ve o saate rastlarsa ona dilediğini Allah verir. Bu saat her gecede vardır. Müslim misafirinde geçen hadiste. Yine Amr bin Abese anlatıyor. Diyor ki, ey Allah'ın Resulü, vakitler içinde Allah'a yakınlık bakımından diğerlerine göre daha faziletli olan bir vakit var mıdır? Evet diyor. Rabbin kula en yakın olduğu vakit gecenin son kısmının ortasıdır. Eğer o saatte Allah'ı zikreden kimselerden olmaya gücün yeterse ol. Çünkü namaz meşhuttur diyor. Yani o saatte meşhuttur. Melekler o esnada hazır bulunurlar diyor. Nesai'de Mevakitüs Salat'ta bu hadis.
Evet, bu hak ganimetin kadrini layıkıyla bilenler, bütün mahlukatın istirahate çekilip cümle alemin derin bir sükunetin kapladığı bir zamanda dua, ibadet ve Rablerine teveccüh etmenin en feyizli zeminini bulurlar. Cenab-ı Hak o bahtiyar kullarını methederek şöyle buyurur. Onlar geceleri pek az uyurlardı. Seher vakitlerinde de istiğfar ederlerdi. Zariyat Suresi 17 ve 18'de. Nitekim Resulullah Aleyhisselam Abdullah bin Amr bin As'a şu tavsiyede bulunuyor. Abdullah, falan adam gibi olma. Çünkü o gece ibadetine devam ederken artık kalkmaz oldu. Buhari'de geçen hadiste. Cenab-ı Hak seherlerde ifa edilen zikre sair zamanlardaki ibadetlerden ve zikirlerden daha fazla kıymet veriyor. Ayet-i kerimede buyruluyor ki gecenin bir kısmında ona secde et, gecenin uzun bir bölümünde de onu tesbih et. Şu insanlar çarçabuk geçen dünyayı seviyor, istiyor ve tercih ediyorlar. Önlerindeki çetin bir günde ihmal ediyorlar. Yani ahiret. İnsan suresinde 26 ve 27. Gecenin bir kısmında da sadece sana mahsus bir fazlalık olmak üzere Kur'an oku. Teheccüd namazı kıl. Umulur ki Rabbin seni makam Mahmud'a eriştirir diyor İsra suresi 79'da. Bu emri ilahiden sonra Allah Resulü Aleyhisselam gecelerin bereketli ve feyizli anlarında namaz kılmayı, istiğfarda bulunmayı, Kur'an okumayı ve dua etmeyi hiç terk etmemiştir. Siyer kaynaklarından bunu biliyoruz. Öyle ki hastalandığı ve ayağa kalkamayacak kadar takatsiz kaldığı zamanlarda dahi teheccüd namazından geri kalmamış, oturarak da olsa seherleri ihya etmiştir. Ebu Davud'da geçer. Kur'an-ı Kerim'de müminlerin Rahman'ın kullarının Rablerinin rızası için secdede ve kıyamda geceleyen kimseler olduklarını biliyoruz. Furkan Suresi 64'ten. Yine gecenin az bir kısmında uyuyup seherlerde istiğfar ettiklerini Zariyat Suresi 51'den bilmekteyiz. Önemi dolayısıyla farz namazdan sonra en faziletli namazın gece namazı olduğu Müslim'in rivayet ettiği bir hadiste belirtilmiştir. Alimlerin çoğunluğunca bu namaz sünnet-i müekkede olarak kabul edilse de vacip diyenler de vardır. Fakat önemi hususunda herhangi bir ihtilaf yoktur. Yoksa geceleri secdede ve kıyamda geçiren, ahiretten sakınan ve Rabbinin rahmetini umarak gönülden ve sürekli olarak Allah'a kulluk eden mi daha hayırlıdır? De ki hiç bilenlerle bilmeyen bir olur mu diyor Zümer Suresi 9'da.
Yine Müzzemmil Suresi 2. ayette az bir kısmı hariç geceleyin kalk ifadesi geçer. 3'te de yarısı kadar ya da biraz eksilt diyor. 4. ayette de veya ona biraz ekle, Kur'an'ı tertil üzere oku. Yani ağır ağır, tane tane, iyice belleyerek, derin düşünerek. Müzzemmil Suresi 4'te de bu şekilde söylüyor. Evet, gece hayatı ifadesi genel anlamda gece yaşanılan bohem ve gayri ahlaki hayatı betimlemek için kullanılır. Halbuki gece ve hayat bizatihi iyi veya kötü değillerdir. Geceyi yapılan eylemler, hayatı da yaşanılanlar değerli veya değersiz kılar. Geceyi bilinmeyen ve görünmeyenden duyulan korku ve endişeyi arttıran bir unsur olarak düşünmek mümkündür. Zira gece karanlık olması ve görünürdeki her şeyin üstünü kaplayıp gizlemesi sebebiyle kötülüklerin ve bir takım tehlikelerin ortaya çıkma zeminini kolaylaştırabilir. Bu sebeple gecenin karanlığı çöktüğünde meydana gelebilecek tehlike ve kötülüklerden Allah'a sığınılması tavsiye edilmiştir Felak suresinde. Nebilerin hayatlarında meydana gelen pek çok önemli olayın gece vakti gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Örneğin İbrahim Aleyhisselam kavmine yıldızlardan, aydan ve güneşten ilah olamayacağını bir gece vakti izah etmeye başlamıştır. Lut Aleyhisselam kendisine inananlarla bir gece yola çıkmış, zalimlerin elinden kurtulmuştur. Hz. Musa kavmini Firavun'un zulmünden kurtarmak için bir gece vakti yola çıkarmıştır. Hz. Peygamber'e Nebi Aleyhisselam'a kutlu yürüyüşü, Miraç, İsra bir gece vakti gerçekleşiyor. Zaman dilimi olarak. Hicret bir gece yolculuğu ile başlıyor. Sayılanların tamamının gece gerçekleşmiş olmasının gecenin insan hayatındaki sahip olduğu önemle yakından bir ilgisi vardır. Şunu unutmayın ki en derin sırlar, en önemli sırlar en derin karanlıklarda vardır kardeşler. Karanlıklar, karanlık bir zemin her şeyi daha berrak ve daha doğru bir şekilde tefekkür etmekte bize çok yardımcı olur. Gündüzlerinin bereketli ve güzel olmasını isteyenler o karanlıklarda, o gecelerde kıyam, kıraat, secde, zikir, tefekkür, tedebbür ve şükür üzerinde olmalıdır. Aksi ise şu ilahi soruya muhatap olmaktır. De ki, bir düşünün bakalım. Allah gündüzü ta kıyamet gününe kadar üzerinizde sürekli kılsa, huzur içinde dinlenebileceğiniz geceyi size kim geri getirebilecek? Allah'tan başka bir ilah mı var? Kasas suresinin 72. ayeti. Allah subhanahu ve teala geceleri iyi değerlendirmeyi, tefekkür ve ibadet üzerine olmayı bizlere nasip etsin.